Aynen öyle. Evet. Bu harita yani çok güçlü olmadığımız bir harita maalesef. Ama ilk turdan da elenmeyiz herhalde.
Herhalde.
Takıma güveniyorum ya. Bu siyah beyaz sen misin Berkay?
Aynen.
Burada sarıya.
Orada bir orta vardı. O orta ne oluyordu ya?
Sarı, sarı, sarı Osman, orta değil. Sarı daha ileri götürüyordu, ben giremedim.
Yok şey en başta.
Ha, orada küçük sarı delikler önemli.
Lan yok o değil, o değil.
Evet evet. <laughs> Onu bilmiyorum. Ya döndürün şunu ya.
Uy, nasıl uçurdu beni? Burada böyleydi sanki. Ah be.
Ya.
Abi bir kişinin önündeyim. İki kişinin önündeyim. Haberiniz olsun.
Yo, ne vurdu bu balonlar beni? Kalk ayağa karakter.
Balonlar salmıyor bizi ya.
Allah.
Oy, balon bana hiç vurmadı.
Aa, nereye?
Bak hop. Tam denk getirdim, gördünüz mü? Burada bayağı kişiyi geçtik.
<coughs> Nasıl geçtin Berkay sen?
Ya.
Teleport attı birden sol tarafa.
Harbiden teleport attım bu arada şey.
Basit müsabeke.
Bravo bravo.
Basit basit mapler ya.
Hayır düşme. Hayır ya düştüm.
Ya beni kandırdı ya. Ben de bir bildiği vardır bunun dedim ya. Yanlış yok.
Oh geçtim.
Güzel.
31 puan.
<laughs> Evet evet, çok iyi aldık böyle ya.
Oo, birinciyiz gene. <chuckles> Dokuzuncuyuz var.
Halledeceğim abi. Güzel.
Helal.
Birinciyiz.
<coughs> Lan ne birinci.
Pardon ya. 9. Şu sarıyı hep ben biz sanıyorum ya. <laughs>
<chuckles>
<chuckles> Başta ben de o yüzden sandım da o yüzden birinciyiz dedim.
Ama ben de o kapalı biliyor musun? Yayından gördüm şimdi.
Trapeze. Trapez. Orası mı trapez oluyor?
Aynen. Biz bir de geçen gün de oynadık.
Hmm.
Puan falan sayıyorlar bizimkiler. Ben o zaman da anlamamıştım.
Sende hiçbir şey gözükmüyor ha.
Basmadım o tuşa ya. Kapalıydı.
Acayip.
Pervane gelirse tek başıma taşırım.
Maç hiç gelmiyor ya. Hiç yani sıfır.
<clears throat>
Evet maç. Ya bir de bazı solo oyunları squad'a daha uyarlamamışlar. Eskiden daha da eksikti. Şimdi sayıyı arttırmışlar en azından. Solo'da çok keyifli oyunlar var abi. Şeye gelmiyor. Squad'da çok gelmiyorlar. Kimi hiç gelmiyor.
Hep benzer haritalar geliyor dikkat ediyorsanız.
Aynen.
Mesela çemberden geçme çok az gelmeye başladı.
Ya.
Az önce tam denk gelmişti bir tanesi ama.
Top ittirme vardı mesela.
Top ittirme abi.
Top kocaman topun var, onu ittiriyorsun.
Aynen. Şey yukarı yükselen jöle.
Aynen.
Yumurtalar vardı. Şey çalıyorduk base'lerden.
Aynen garibana çökme. Kupa finali hiç gelmiyor.
O da hiç yok. Aynen.
Onlar zor geliyor. Kupa finali hiç gelmiyor. Kupaya koşma.
Aa aynen. Tırmanma değil mi?
O çok güzeldi.
O da yok harbiden.
Bu haritada iyiyiz ya. Bu haritada öne geçeriz.
Yandan atlayınca sanki daha hızlı gidiyordun.
Aynen. Buradan hop aşağıya geldim abi.
Allah yapamadık be.
Uhu,
Burada da yanda daha hızlı gidiyordum ben ya.
Lan lan. Uçtuk resmen ya. Tamam, sıkıntı yok.
Ya Osman nasıl zıpladı oradan ya?
Ne oldu ya? <chuckles> Lan!
Ya burası sıkıntı.
Omuz atmayın.
Aa şey varmış.
Güzel.
Oy 32 puan.
Basketbol evet çok kötü ya Esra.
Gayet güzel.
Basketbol Allah korusun gelmesin ya. <laughs>
Lan!
Ya basketbol gerçekte keyifli, oyunlarda çirkin geliyor bana ya.
Lan!
<chuckles> Ah be Osman.
Ama
Osman satma
Abi.
şey güzeldi.
çalışmaları devam ediyor.
Bir kere sokak basketi oynamıştım, o güzeldi.
Soldan gideceğim. Basit.
Bitiremeyen yok herhalde bizde.
Ya kardeşim burayı bitiremeyiz zaten yani.
Yok.
Az kalsın bitiremiyordum.
<laughs>
Ama bak 26 saniye var. Bitirdi oyunu.
NBA oynamadım ya.
Elenmişler kalmış olabilir. NBA'in sokak şeyi var. Tek potayla oynanan 3'e 3. O modu bayağı güzel.
O keyifli olabilir bak.
Aynen.
NBA'de de adam yapıyor musun?
Var var kariyer var onunla da.
Mesela 1.35 adam yapıyorsun şeyde, PES'te.
Ama onu hiç bilmiyorum ya.
Allah iyi ki tutmaç yok takımda mahvoluydum.
Ya aynen o zaman bu
Ama <laughs>
<laughs>
aynen yanlış dedim. Bu map'i görünce direkt tutmacı hatırlıyorum. <chuckles> Ben de kötüyüm map'te de.
Yani var ya iyi ki. İyi ki yani iyi ki.
<chuckles>
Tevfik yani tutmaç Tevfik bilmiyorum.
ikisi ya ikisini doğu koy imkanı yok geçemezler burayı.
<chuckles> <chuckles> Sonu değişmiş ama bu map'in.
Değişiyor abi. Sonu değişkenlik gösteriyor sürekli. Bu el bendesiniz ya, sakin.
Helal Suat.
En iyi oynadığım 3 map'ten biri. Bak şimdi izleyin. Tamam. Hop. Böyle akrobasik bir hareket.
Geride kaldım ya.
Allah.
Hadi Osman.
Oh çok iyi.
Öyle Suat. Arkandayım.
Kardeşim sabırlı, tekli tekli. Ama burada ikili olur. Olmaz, kandırdım.
Ben yandan gideceğim ya direkt.
Güzel. Evet Esra, ikisi değişik geliyor ya. Onun da geldi oluyor, bu da geldi oluyor. Bu daha çirkin. Diğerinde çapraz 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 daha zorlu, daha güzeldi.
Hemen abi Berkay.
Oh, bitirdim.
Ya ben finalde nasıl düştüm orada ya?
Hadi Berkay birinci olabiliriz.
Oy ne güzel bitirdi sonra.
Ben ayarladım onu.
72.
Ya.
72 72. Ama biz daha 72'yiz. Biz o yüzden 1'e yazmış bak.
Onlar da kendilerini üstte gösteriyorlar mı acaba?
Bizi üste göstermiyor ki o yıldız. Her maçta oluyor. Bir tane en birinciye yıldız istiyor.
Ha kırmızı yok ya abi şu an. Onun içindeyiz diyoruz biz şu an.
Aynen.
Onu kendimize <laughs> sayıyoruz.
<chuckles>
Ya muhtemelen onlarda da öyle görünüyor yani.
Evet, bunun tutmacın yan hesabı olma ihtimali var mı?
Tevfik de olabilir şimdi arada kaldım.
<chuckles>
<laughs>
Üzerinde şey olan. Oy atladı. Çıkamadı.
Ama bu map'i kolla oynamak daha zordur bu arada bence ya. Bilmiyorum, belki de hiç oynamadığım için öyle geliyor bana ama. <laughs>
<chuckles> Bu cüceyi izlediniz değil mi siz de? <chuckles> Dwarf diyorlar.
<chuckles>
Ya ben şeyi izledim. <laughs> Sırtında yumurta gibi bir şey var bir tane.
Ninja Kaplumbağa.
Geliyor bu sefer birincilik geliyor mu bak. Şu an futbol vermesi lazım işte 8'de 8 ya.
Aynen. Temiz.
Ya da kuyruk kapmaca dörtlü takım.
Halkadan zıplama.
O da olur. Final ne ya?
Final?
Hayda.
Ne
8 takım.
İnşallah fan yoktur.
oluyor?
Bu el bir odaklanalım ya.
Fan varsa bir kişi eksiksiniz direkt.
<chuckles>
Ben yokum. Güzel. Fan yok.
Ben agresif oynayacağım takım.
Tamam.
Oy adam beni tuttu lan.
Suat?
Adam beni tuttu.
Daha ilk şeyden gidiyordun agresif oynayacağım diye.
Agresif oynamayabilirim. Tamam.
Ah be, o tarafa geçecektim ben ya.
Bura çok kalabalık değil mi abi?
Aynen burası da düştü.
Oy.
Ben o tarafa geçeceğim.
Ben de geldim.
<chuckles> Helal Suat.
Çok iyi.
Burada 2 tane kaldı.
Abi şunlar genelde iyi oynuyor. Şu etekliler ya.
Burası Evet de
Etekli oyuncular hep iyi oynuyor gibi geliyor bana.
A, beni tuttu. Beni tuttu. <chuckles> Attı beni ya.
Abi bizim taraf kaldı Osman.
Woohoo!
Güzel, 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 güzel. Birini atıyordum, atamadım. A!
Benim hatam bu ya. Kaşındım. Vallahi kaşındım ya. Uf. Yakışmadı arkadaşlar ya.
Bravo Berkay.
Ama Berkay halleder. Berkay'a güvendiğim için çok önemsemedim ben.
Güvenimiz tam.
Tekli yaşıyor mu? Karşı yaşıyor.
Yaşıyor yaşıyor.
Yaşıyor.
Hop.
Gayet güzel.
Suat'la.
Abi
Berk.
A, bu karşındakinin takım arkadaşı olabilir diyecektim ki.
bırakmadı beni. Karşımdaki. O da mı attı kendine? Hiç bırakmadı çünkü.
Yo. Ölmedi. Ben ölmeye oynadı sandım da.
Aynen.
Ben de öyle sandım.
Ben yani şansa kim kimi kazan... Lan oluyor.
Sakallı alır burayı ya. Ya da malandra alırsın alsın. Birinciye yenildim derim. Bu alır, kırmızı alır.
Bana ikisi aynı takımmış gibi geliyor ya.
<chuckles>
Ha, böyle kendi içinde yarışıyorlar gibi.
<chuckles>
Öyle bir tutuşu vardı beni çünkü. Kendiyle gitmeye çalışsın.
Terlikleri güzelmiş yalnız bunların.
Ali varmış ya, yeri fark ettim.
<laughs>
<laughs>
Gitti bu.
Lan!
Aha gitmedi. Sakallı ve kırmızı bakalım.
Dissipator.
Oy değillermiş.
Değillermiş.
Farklı.
Kask takımı.
Mavi bir dışlamışlar gibi.
Kask da güzelmiş.
Yok gene olmadı. Finale geldik gene olmadı abi. Yani bu el ben sattım kendi tarafımı ya. Orayı biz oynardık.
Benim için en yapamadığım finallerden o ya dönme. Bir buz kırma bir de bu.
Abi işin kötü yanı benim en iyi olduğum dediğim bu yani. Bunda da çok kötüyüz. Niye bilmiyorum. <laughs>